3D yazıcıların endüstrilerin temelini değiştirmesi bekleniyor ve bu beklendiği gibi de gerçekleşiyor. Birçok farklı açıdan hem insana hem de doğaya daha fazla fayda sağlayan 3D yazıcılar sadece endüstride kullanılmıyor. Ayrıca insanlar evlerinde 3D yazıcılarla farklı şeyler üretmekteler. Bunlardan en ilginci ise 3D yazıcıyla üretilen Lamborghini Aventador. Gelin bu sıra dışı otomobilin hikayesine daha yakından bakalım. Bir otomobil sahibi olmak pek çok kişiye nasip olsa da çoğu insan için Lamborghini gibi muhteşem bir arabaya sahip olmak hayallerin ötesine geçmek demek. Amerikalı bir baba ve oğluysa bu özel arabaya sıra dışı bir şekilde sahip olmuşlar. Çünkü baba ve oğul garajlarında 3D yazıcıyla bir Lamborghini Aventador üretmeyi başarmışlar. Aslında onlar gerçek bir mucizenin kahramanları olarak kabul edilebilirler. Lamborghini Aventador'u kim sevmez, öyle değil mi? 11 yaşındaki Sander Backes adındaki çocuk da bu lüks arabayı çok seviyormuş ve baba Sterling de oyunlarda yarışmaktan büyük keyif alıyormuş. Daha sonra ise fizikçi Sterling oğlunun hayallerini gerçekleştirmek için çalışmalara başlamış. Backes ve oğlu ilhamlarını Forza Horizon 3 yarış oyunundaki Aventador model otomobilden almışlar. Fizikçi Sterling Backes ve oğlu 1,5 yıl boyunca arka bahçelerinde bir Lamborghini Aventador üzerinde çalışmışlar. Bu gerçek bir otomobil olarak tasarlandığı için bitince tam ölçekli ve fonksiyonel bir araç olmuş. Bu aracın asıl özelliği ise büyük kısmının 3D yazıcıdan çıkan parçalarla imal ediliyor olması. Baba ve oğul aracın gövde panellerini, arka lambalarını, farlarını ve hava girişlerini 3D yazıcıdan parça parça çıkartmış. Otomobil tamamlandığında güvenli bir şekilde sürülebilmesi için belli bölümleri karbon elyafla kaplanmış. Araba teknik olarak tamamen basılmış plastik parçalardan oluşmuyor. Motor, şasi ve benzer yapısal parçalar doğal olarak ayrıca toplanmış ve monte edilmiş. Arabanın motoru 2003 model bir Corvette LS1, transmisyon sistemi ise bir Porsche 911'den alınmış. Araç kendi gücüyle hareket ediyor olsa da önünde hala uzun bir yol var. Ayrıca bu sıra dışı arabanın maliyeti orijinal Lamborghini'yi düşünecek olursak çok ama çok azmış. Orijinal Lamborghini'lerin ortalama satış fiyatı 450 bin dolarken baba ve oğlun beraber ürettikleri Lamborghini sadece 20 bin dolara mal olmuş. Eminiz bunu duyan birçok kişi hemen 3D yazıcı alıp kendi arabalarını üretmeye karar vermiş olabilirler. Peki siz 3D yazıcıyla kendi arabanızı üretmek ister misiniz?
Backus bu projeyi hayata geçirmekteki amacının çocuklara bilim ve mühendisliğin ne kadar havalı olduğunu ve teknolojinin gücünü göstermek olduğunu söylüyor. 3D Printing Media Network sitesine açıklama yapan Backus, bu arabayı yerel okullardaki öğrencilere bir STEAM projesi olarak göstermek ve onlara bilimle mühendisliği çekici kılmak istiyoruz, diyor. 3D yazıcıyla üretilen Lamborghini'nin gündemde yer almasından itibaren birçok insan işin etik kısmını konuşmaya başlamış. Peki Backus işin etik kısmı hakkında ne düşünüyor? Backus arka bahçesinde bir Lamborghini üretmenin korsanlık olmadığına inanmakta ve şunları söylüyor. Parçaların tasarımı Lamborghini Aventador modeline dayanıyor olabilir. Ancak kendi tasarım yaklaşımımızı gösterebilmek için her bir paneli önemli ölçüde değiştirdik. Ayrıca hiçbir parça için kalıp üretmiyoruz. Hiçbir parça satılık değil. Bu sadece nevi şahsına münhasır bir proje, satılık bir nesne değildir. Zaten 3D yazıcıyla üretilen otomobilden Lamborghini firması da rahatsız olmamış. Öyle ki baba ve oğula güzel bir sürpriz yapmışlar. Lamborghini, ailenin çabasına kayıtsız kalmamış ve aileye özel bir videoda yer vermek için evlerine bir kamera ekibi göndermiş. Ancak sadece kameralar değil, yepyeni bir Aventador S de ailenin garajına doğru yol almış. Sabahın erken saatlerinde gerçek Aventador S gizlice garajdaki araçla değiştirilmiş. Baba sürprizin içinde olsa da ailede kimse ne olup bittiğini bilmiyormuş. Garaj açıldığındaysa Sander'ın yüzündeki ifade her şeyi anlatıyor. İşte 11 yaşındaki çocuğun hayallerinin gerçek olduğu o an. Ancak size kötü bir haberimiz var. Aventador S aileye verilmemiş. Ailenin otomobille vakit geçirmesi ve gerçek bir deneyim yaşaması için birkaç hafta ödünç verilmiş. Zaten ailenin kendi ürettiği Aventador'u var. Bu otomobil kendi ürettikleri için İtalyan üreticiden gelebilecek en değerli arabadan bile çok daha özel ve değerli, öyle değil mi? 3D yazıcıyla üretilen Lamborghini Aventador gibi dünyada farklı materyallerden üretilen birçok araba bulunuyor. Gelin şimdi de bu sıra dışı malzemelerden üretilmiş otomobillere yakından bakalım. Lego Bugatti Chiron. Dünyanın en popüler oyuncaklarından biri olan Lego sadece çocuklar için üretilmiyor. Çok sayıda kişi yaratıcılıklarını kullanarak ortaya Legolardan yapılmış güzel şeyler çıkarıyorlar. Bunlardan biri ise Legolardan yapılmış bu araba.
Lego şirketindeki teknik ekip Lego ile yapılabilecekler listesinde çıtayı epey yükseltmişler ve gerçek boyutlarda olan Bugatti Chiron yapmışlar. Lego Bugatti Chiron'u ilginç ve benzersiz kılan şey ise gerçekten kullanılabiliyor olması. Ekip 3D yazıcıdan çıkardıkları özel Legolarla otomobili 19 ay gibi kısa sürede inşa etmişler. Lüks spor arabanın her bir parçası koltuklardan motora, hatta fren lambalarına kadar hepsi Lego'dan yapılmış. 5.3 beygir gücünde 1,5 ton ağırlığında olan sıra dışı otomobil gücünü elektrik motorundan alıyor. Yaratıcılığın geldiği son nokta olan Lego Bugatti Chiron sizce de sınırları zorlamamış mı? Ice G-Wagon. Rusya'da Garage 54 tarafından yapılan Mercedes Ice G-Wagon ise gören herkesi şaşırtıyor. Çünkü bu otomobil tamamen buzlardan yapılmış. Bu da aracı sadece kış mevsiminde soğuk bölgelerde kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Zaten sıcak bir havada kullanılırsa buzlar eriyip ortada sadece ana aksamlar kalıyor. Tamamen sürülebilir olan araç ışık veya ayna olmadığından trafiğe çıkamıyor. Aracın iç kısmına yerleştirilen led ışıklar yavaş yavaş renk değiştiriyor ve ortaya daha da etkileyici bir araba çıkıyor. Ayrıca aracın 6 tondan daha ağır olduğu söylenmekte. Zaten aracı yapan takım aracın gövdesi için yaklaşık 6 ton buz kullanmışlar. Bu arabaya dair söylenebilecek bir diğer ilginç şey ise herhangi bir yapıştırıcı madde veya çimentonun kullanılmamış olması. Bu sıra dışı aracın yapımında sadece su kullanılmış. Peki kimler bu sıra dışı buz otomobili kullanmak ister? Karton araba. Lexus marka bu otomobil ise tamamen kartondan oluşuyor. Kağıt katlama sanatı origamiden esinlenerek yapılmış bu aracın bütün kısımları farklı boyutlara ve şekillere sahip. Son derece detaylı şekilde kesilmiş, toplam 1700 farklı karton parçalarından oluşuyor. Bu sıra dışı aracın en büyük özelliği ise bu aracın tamamen kartondan oluşuyor olması değil. Tamamen kartondan oluşuyor olmasına rağmen hala normal bir araba gibi hareket edebiliyor olması. Bu işlevi ise araçta bulunan bir elektrikli motor mümkün kılıyor. Ahşap araba. Dünyadaki ilk ahşaptan yapılmış spor araba Sprinter'la tanışın. Dünyanın en pahalı spor araba markaları Porsche ve Lamborghini'den esinlenilen bu sıra dışı arabanın gerçek bir spor arabadan hiçbir farkı yok. Son derece iyi bir tasarıma, yüksek hıza ve yüksek performansa sahip olan Sprinter'ın Chevrolet LS7 model motoru bile ahşaptan oluşmakta. 1360 kilo ağırlığa sahip olmasına rağmen The Sprinter saatte 386 km hıza erişebilecek kapasiteye sahiptir. İlk bakışta ünlü otomobil firmalarının konsept aracı zannedilen bu araç baştan sona el yapımıdır ve bu yapım süreci tam 5 yıl sürmüştür. Peki kimler böylesine tuhaf bir spor araba kullanmak ister?
Limojet. Sıradaki araç videomuzdaki diğer araçlardan farklı olarak ilginç bir materyalden üretilmemiş. Aksine bir jetle limuzin bir araya gelmiş. 12 metre uzunluğa sahip Limojet alüminyum gövdeye sahip. Boyutuna bakıldığında bir ordu taşıyabilecek gibi görünen otomobil sadece 8 kişilik. Fakat modifiye ekibi aracı 8 kişinin eğlenebilmesi için tasarlamış. Aracın içerisinde bulunan ses ve video sistemleri eğlencenin en büyük yardımcıları. Arkadan bakıldığında çalışıyormuş gibi bir efekte sahip olan jet motorlarının işini GM Vortec V8 yapıyor. Gücünü arka tekerleklere yollayan bu motorun saatte 160 km hıza ulaştırabildiği söylenmekte. 12 metrelik uzunluğuyla bu aracı sokaklarda döndürmek pek de kolay olmayacak gibi. Yeterli talebin olması halinde daha fazla üretilecek olan Limojet'in yapımında 1 milyon dolar harcanmış. Satış fiyatının ise 5 milyon dolardan aşağıya olmayacağı açıklanmış. Blade. Gelin videomuzu dünyanın 3D yazıcıyla üretilmiş süper arabası olan Blade ile sonlandıralım. Büyük bir bölümü 3D yazıcılarla üretilen Blade, büyük bir farkla parçaları tekrardan dönüştürülebilecek şekilde tasarlanmış. Bir bakıma bir anakarta sahip olan Blade kendi zevkinize göre tasarlanabilmektedir. Bu da birçok çevresel zararı önlüyor. 3D olarak üretilen Blade'in süper araba olmasının nedenlerinden biri tabii ki de hız. Üretildiği maddeler diğer arabalardan daha hafif olmasını sağladığı için şu anda 97 km hıza 2.2 saniyede çıkabilmekte. Aracın çok ağır olmaması olası kazalarda sürücüde oluşacak hasarları da azaltacağı için bu yönden de oldukça efektif görünüyor. 3D yazıcıyla üretilen Lamborghini Aventador'la başladığımız videomuza farklı ve sıra dışı materyallerden üretilmiş otomobillerden bahsettik. Peki sizce başka hangi malzemelerden araba üretilebilir? Fikirlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.